Hocam, istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Hı. Tabii kızım, istediğin sorudan başlayabilirsin. Melih önüne dön. Tabii.
Tamam. Arkadaşlar yazılı başlıyor. Süreniz yirmi beş dakika.
Öğretmenim sorular zor mu?
Başlayınca görürsünüz çocuklar. Süreden yiyorsunuz.
Öğretmenim, silgiyi Melih'le ortak kullansak olur mu?
Senin niye silgin yok Serdar? Senin neden silgin yok oğlum? Kullanamazsın tabii.
Evet arkadaşlar, hazırsanız sınavına başlayabilirsiniz.
Öğretmenim tükenmez kalemi kullanabilir miyiz?
Evladım tükenmez kalemle yazarsan sonra yanlış yaptığını nasıl sileceksin?
Evet, sınavın bitmesine son on dakika arkadaşlar.
Öğretmenim bitiren çıkabiliyor mu?
Bitirdin mi Sıla'cığım?
Bitirdim.
Tamam, getir kağıdını.
Arkadaşlar sınav başladı artık. Küs birbirine.
Ee, öğretmenim, e, her soru aynı puan mı?
Evet. Çocuklar soruların yanında puanlar da yazıyor zaten. Kağıdına konsantre ol.
Ee, öğretmenim, sınavda kırmızı kalem kullanmak serbest mi?
Söyle. Melih'ciğim ne zaman kullandın kırmızı kalem? Arkadaşlar fazla kurşun kalemi olan varsa Melih arkadaşınıza versin.
Evet, otuz beş dakikamız var arkadaşlar. Önümüze, arkamıza, sağımıza, solumuza bakmıyoruz.
Öğretmenim son konulardan mı sordunuz?
Ya Fırat zaten on iki alıyorsun, bu ne biçim bir soru bu ya? Ne biçim bir soru? Önüne bak, önüne bak.
Evet, yarın konulara iyice çalışın, sınav yapacağım arkadaşlar.
Öğretmenim, sınav test mi olacak, klasik mi olacak?
Efendim. Sen bir çalış da bakarız Melih'ciğim.
Klasik yandım ben sana söyleyeyim, çok zor soruyor.
Öğretmenim P üç alabiliyor muyuz?
Fırat'cığım canım sen kaç istersen onu al. İstersen beş alabilirsin bile yani.
Beni çok seviyor öğretmen.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim Serdar'cığım.
Öğretmenim gidiş yolunda da puan veriyor musunuz?
Sen bir yap hele bakarız oğlum hadi.
Soruları iyice okuyalım arkadaşlar. Her şey biliyorsunuz.
Öğretmenim hesap makinesini kullanabilir miyim?
Fırat zaten dört işlem soruyorum sana. dört işlem ya. Ne hesap makinesi? Hadi. Arkadaşlar otuz beş dakikamız var. Fırat zaten sen yirmi saatte versem çözemezsin bence. Kas kafalı evladım. Bak bana. Önüne bak şimdi. Önüne bak. Heh. Geliyorum tekrar. Arkadaşlar otuz beş dakikamız var. Hadi bakalım.
Öğretmenim son sorulardan sordunuz mu konulardan?
Son sorulardan sordum. Son sorulardan sordum.
Efendim Melih.
Öğretmenim sınav test mi klasik mi?
Ne fark eder Melih? Yine sıfır, yine sıfır diyesim geliyor Melih.
Öğretmenim bitiren çıkabiliyor mu?
Bitirdin mi Sıla'cığım?
Evet.
İsmini yazdın mı?
Yazdım.
Soyadını yazdın mı?
Yazdım.
O neyin var mı? <laughs> Tamam. Sınavın bitmesine son bir dakika arkadaşlar.
Öğretmenim bitiren çıkabiliyor mu?
Zaten bir dakika var kızım.
Bir mi?
Sorular gayet basit bildiğimiz gibi. Evet, önümüze bakıyoruz.
Öğretmenim, hesap makinesini kullanabilir miyim?
Ha. Oğlum leblebi yazıyor burada Fırat. Niye leblebi yazdın? Burada kusacağım yazmış. <laughs> Kusacağım yazmış ya. Kusacağım gadraj.
<laughs> Öğretmenim sınavda pembe kalem kullanabilir miyiz?
Hayır evladım, lacivert şey falan kullan. Mor kullan. Mor sana daha çok yakışır.
Öğretmenim P üç alabiliyor muyuz?
Fırat'cığım sen kaç istersen alabilirsin. İstersen beş al.
Pardon. <laughs>
Öğretmenim, öğretmenim gidiş yoluna da puan veriyor musunuz öğretmenim?
Serdar mı o?
Serdar.
Benim öğretmenim.
Evet tamam süper, pardon abi.
Bir daha.
Öğretmenim, silgiyi ortak kullanabilir miyiz?
Bir daha bir daha. Bir daha.
üç.
Arkadaşlar fazla kaleminiz varsa kurşun şu Melih arkadaşınıza bir verin.
Bende vardı ya, dur. Elimde vardı başka. Tamam.
Hocam, istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Hı. Tabii kızım, tabii başlayabilirsin.
Hocam ben başlayabilir miyim?
Sen başlama. Başla la başla başla.